Arkadaşlar merhaba. Bugün Ceviz'e bir sürpriz almıştık. O geldi. Şimdi beraber açalım. Ceviz de merak ediyor. Şöyle hemen gene tek elle ne kadar açılabilirse hızlı açacağım sizin için. Of hadi. <laughs> Evet. Anneciğim bir saniye. Güzel kızım sen de mi merak ettin anne? Annem oradan çekil, bıçak ağzına gelmesin. Heh. Evet. İşte açılıyor. İşte şuna bakar mısınız? Çok merak ediyorum. Hii, şunun güzelliğine bakar mısınız? Burada kedi nanesi hediyemiz var. Bir de Ceviz'in hediyesi var. Şimdi bir çıkartalım. Of. Cevizciğim bir yardım etseydin ya. Bir ucundan tutsaydın ya. Ben size diyorum bu tam bir genç kız. Asla <laughs> yardım etmesi gerektiği zaman etmez. Evet işte hadi lütfen. Evet. Ceviz annem. Anneciğim gel bakalım. Ceviz annem. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bayağı da büyük. Bütün dileğim, temennim Ceviz'in tırmalama dürtülerini bununla tatmin etmesidir. Anneciğim gel bakalım. Gel, senin için geldi bu. Bir bak bakalım nasıl bir şeymiş bu. Sevdin mi? Bir çık bakalım üstüne. Bir kokla. Bu buraya sokulan bir şey mi? Yanlış yapmıyorumdur inşallah ya. Annem bak. Şöyle mi koysak acaba içinde daha mı? Ceviz bak annem. Bak oyuncakta göndermişler sana. Muhtemelen bu buradaki deliklere falan sokuluyor da ben şimdi zarar vermek istemiyorum. Anneciğim bir bak bakalım. Güzel miymiş, bir çık içine. Bir kokla doya doya, güvenilirliğinden emin ol. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ceviz şu anda sekiz kilo. Bu da e, X large boyu. E, siz de kedinizi almak isterseniz e, referans olsun diye söylüyorum. Minnoşum sevdin mi? Çok teşekkür ediyoruz. Umuyoruz ki artık koltuklarımız rahat bir gün yüzü görürler.